Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir video haberle yine huzurlarınızdayız. Rus uzmandan şok iddia, A B D Türkiye'ye karşı bunu yapacak. Rusya'nın Ukrayna müdahalesi sonrası ortaya çıkan tahıl krizinde A B D'nin B planının detaylarında yeni iddialar ortaya çıktı. Dünya pazarlarına gıda ve gübre tedariki sorununu çözmek adına İstanbul'da imzalanan anlaşma sonrasında A B D'nin Ukrayna'daki tahılın taşınması için B planı adı altında alternatif seçenek geliştirdiği açıklamasını değerlendiren Rus uzman, söz konusu planın Türkiye'nin rolünü azaltmak için ortaya atıldığını belirtti. İstanbul'da Rusya, Türkiye, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler heyetleri arasında imzalanan gıda sevkiyatı anlaşması sonrasında A B D'den Ukrayna'dan karayolu, demiryolu ve nehir taşımacılığı yoluyla tahılın taşınması için B planı adı altında alternatif seçenek geliştirdiği açıklaması yapıldı. Rusya Askeri Siyasi Analiz Bürosu uzmanı Sputnik'e verdiği demecinde A B D'nin bu hamlesinin üç nedeni olduğunu söyledi. Uzman, Ukrayna tahılının karayolu, demiryolu ve nehir yoluyla taşınması için alternatif bir plan ortaya koyan A B D'nin hedefleri ortada. Birincisi, İstanbul'daki anlaşmaların onlar olmadan ve bölgedeki gerilimi tırmandırma planlarına rağmen imzalanmasından duydukları memnuniyetsizliği dile getiriyorlar. Karadeniz'de askeri varlıklarını artırmak istedikleri biliniyor. Ancak İstanbul belgeleri Karadeniz bölgesinde Karadeniz dışından ülkelerin savaş gemilerinin ek varlığı ihtiyacını reddediyor diye konuştu. A B D'nin suni bir gıda krizi yaratarak uluslararası toplum karşısına baş kurtarıcı olarak çıkma hesapları yaptığına dikkat çeken uzman, ancak sonuçta bu kurtarıcıların Rusya ile Türkiye olduğunu vurguladı. Ayrıca Amerikalılar tamamen işin dışında kaldı. Yani kendilerine göre küresel gıda krizinin başlıca nedeni olan Ukrayna tahılının taşınması gibi önemli bir sorunun çözümünde yer almıyorlar. Böylece uluslararası desteğe güvenerek bu krizi suni olarak yaratıp büyüterek sonuçta Türkiye ve Rusya'nın ekmeğine yağ sürdüler. Böyle bir başarısızlığı hiçbir şekilde kabul edemiyorlar ve bu nedenle saçma ve kötü düşünülmüş girişimlerde bulunuyorlar. Amerika'nın B planı fikrinin ayrıca daha güçlü, daha bağımsız ve kontrolden çıkmış bir Türkiye'ye sitem olarak da ortaya atılmış olabileceğini söyleyen uzman şöyle konuştu. Üçüncüsü, ben bu kendilerine göre aşırı bağımsız hale gelen Türkiye'ye yönelik sıradaki sitem olabilir. Türkiye'nin tahıl sorununda fiilen arabulucu olarak başrolde olmasından ve bunun Türkiye'yi Ukrayna çözümünün de arabuluculuğuna başlıca aday olabileceğinden memnun değiller. A B D'nin müttefiklere yönelik politikası geleneksel olarak çok güçlü olmalarını önlemeye dayanıyor. Şu anda tahıl ve Ukrayna krizi çerçevesinde Türkiye'nin önemini azaltmak için her yolu deniyorlar. Washington kendi kontrolü altında olan müttefiklere ilgi duyuyor, oysa Ankara giderek güçleniyor ve bu onları endişelendiriyor. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Amerika'nın bu gizli planı hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen bizimle paylaşın.